Söylemek istiyorum. Yarışma haberi. Ee, buna herkes katılma ihtiyacım var. En güzel yani şey, dünyanın en güzel bunun resmini çizen. Bana fotoğrafını herkese yollayacağım şu an. L P S Bıcırık mlp Gökkuşağı'ndan. Bunun fotoğrafını şöyle bir güzelce çizim. En güzelini çizenene tam tamına durmadan abone vereceğim. Ona e, beğenmeyeceğim, beğeneceğim tüm videolarını, abone olacağım, yorum atacağım. Birinde kötü görürseniz bana da kızılcık demeyin. Tamam mı çocuklar? Ne olur ve ne olur bu yarışmaya katılın. E, çünkü çok güzeldir. Size cevabım olarak e, bu en sevdiğim minişlerden biri. E, Diamond ismi. Yani ondan sonra bunun fotoğrafını e, böyle bir video çekerek bana yollayabilirsiniz. E, hangi T V ise bana yorum atın bu videodan. E, ondan sonra ben de ona giderek e, benim videomla ilgili şeylere bakarım yani. E, yarışma şartları en fazla dokuz ay vaktiniz var yani desem. Evet, yok üç ay. üç ay bekliyorum. E, Ağustos'ta tüm, tüm e, resimleri görmek istiyorum. Ne olur, ne olur yarışmamıza katılın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Ne olur. Kötü laf görürsünüz. Çünkü onların hepsi birkaç kişinin suçudur. Hoşçakalın.